Libya ile beş yüz yılı aşkın tarihi, kültürel, beşeri bağlarımız var. Türkiye olarak Libya'nın bütünlüğü, egemenliği, bağımsızlığı ve siyasi birliğinin muhafazasını her zaman ilke edindik. Bosna Hersek'in siyasi birliği, toprak bütünlüğü, barış ve huzurunu güçlü bir şekilde destekliyoruz. Türkiye, Bosna Hersek, Hırvatistan, Türkiye, Bosna Hersek, Sırbistan üçlü danışma mekanizmalarımızı işleterek bölgenin istikrarına da hep birlikte katkı sağlamaya devam edeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Almanya Şansölyesi Sayın Merkel'le düzenli bir şekilde görüşüyorlar. Almanya ile önümüzdeki süreçte ikili ilişkilerimizi geliştirmeye çalışırken bölgesel konularda da işbirliğimizi sürdürme konusunda kararlıyız. Filistin'de uzun yıllardır bir dram yaşanıyor. Yüreklerimizi burkan bu trajedi gözlerimizin önünde devam ediyor. Bizim bu mezalim ve vahşet karşısında sessiz kalmamız mümkün değil. Çünkü adaletsizlik karşısında sessiz kalmak, işlenen suça ortak olmakla aynı şeydir. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Bu saldırgan eylemler bir savaş suçu teşkil etmektedir. Suçun failini de açıkça ortaya koymak zorundayız. Bugün Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de yaşananların tek sorumlusu İsrail'dir. Yunanistan'la uzun süredir çözüm bekleyen meselelerimiz var, görüş ayrılıklarımız da var. Bunları iyi komşuluk, uluslararası hukuk ve karşılıklı hak ve çıkarlara saygı temelinde çözülmesini istiyoruz.